İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanbeli, İmam Muhammed, İmam Yusuf, İmam-ı Eş'ari, İmam Maturidi, İmam Rabbani, İmam Birgivi, İmam-ı Şarani, İmam Şibli, İmam-ı Hasan, İmam Hüseyin, 14 masum, 24 hatun, 72 pehlivan, Şehid-i Kerbela, Şehid-i Uhud, Şehid-i Hendek, Şehid-i Hayber, Şehid-i Bedir, Şehid-i Huneyn, bütün gaza şehitlerimizin mübareklerine, mümin annelerimizin dahi mübareklerine hediyeledik. Vasıl eyle haberdar eyle ya Rabbi. Üç İhlas bir Fatiha-i Şerife. Amin. Hasan-ı Basri, Habib Acemi, Sırrı Sakati, Marifi Kerhi, Cüneydi Bağdadi, İbrahim Ethem, Fuday Biliyat. 12 pir, pirimiz, pir, pirimiz Sultan, Seyyid Sultan Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmed Kebir Rufai, Seyyid Ahmed El Bedevi, Seyyid İbrahim Dusuki, Şeyh Ebu'l Hasan Ali Şazeli, Şah-ı Nakşibendi Mehmed Bahaddin, Hacı Bayram Veli, Hacı Bektaş Veli, Ahervan Veli, Mevlana Celaleddin Rumi, Şeyh Şems-i Tebrizi, Sadreddin Konevi, Hıdırlık Sultan, Kerebi Gazi, Ubeydi Gazi, Yayan Dede'nin, Mum Dede'nin, İbrahim Hakkı Hazretleri'nin, İsmail Hakkı Hazretleri'nin, Yunus Emre Taptık Baba, Niyazi Mısri, Ümmü Sinan, Abdülaziz Debba, Ahmet bin Mübarek, Ahmet-i Kuddüs, Eşref Rumi, Şeyh Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin mübareklerine hediyeledik. Vasıl ele haberdar eyle ya Rabbi. Haseten mihmandar Resulullah, Halid bin Zeyd, Ebu Eyyub el Ensari Hazretlerinin, Mahmud Hüdayi Hazretlerinin, Sümmü Sinan Hazretlerinin, Seyyid Nizam Hazretlerinin, Merkez Efendi'nin Fatih Sultan Muhammed Han, Abdülhamit Han Cennet Mekan'ın, Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerinin, Osman Aliye'den gelmiş geçmiş, Aşıkan, Sadikan, Dervişan, Mühibban, Ehli İman Hazretlerinin mübareklerine hediyeledik. Vasıl ele haberdar eyle ya Rabbi. Üç İhlas bir Fatiha-i Şerife. Amin. Üçler, beşler, yediler, kırklar, ricali gayberen hazratının, Melaike-i Kiram hazratının ruhanet kutsiyelerine hediyeledik. Vasıl ele haberdar eyle ya Rabbi. Grubunda bulunduğumuz zatı muhteremlerin, büyük üstadlarımızın, üstadımız, canımız, cananımız, sultanımız, Nevşehirli Hacı Abdullah Babamızın Latif Bak ruhu tayyibelerine hediyeledik. Vasıl ele haberdar eyle ya Rabbi.
Nazarlarını, feizlerini, dualarını, şefkatlerini, muhabbetlerini üzerimize daim eyle. Bizleri kendisine layık veçile güzel bir derviş evlat olmayı nasip eyle ya Rabbi. Üstadımızı makamında âli eyle ya Rabbi. Umduklarına nail eyle ya Rabbi. Korktuklarından hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi. Bizlere de kendisinin ehli sünnet vel cemaat yolunu açmış olduğu o yolda, nurlu yolda daim ve hadim eyle ya Rabbi. Hacı annemizin latif pak ruhu tayyibelerine hediyeledik. Vasıl eyle, haberdar eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan ecr-ü mensubatı burada bulunan ihvan-ı din kardeşlerimizin, her ne sebepte bulunamayan ihvan-ı din kardeşlerimizin, din bacılarımızın, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen ins ve cin, kâffeyi ehli imanın da ruhlarına hediyeledik. Vasıl eyle, haberdar eyle ya Rabbi. Kardeşlerim aşırı uzatmayacağız. Çünkü Efendim Hazretleri feraset ehli olun oğlum derdi. Geriden gelen bayağı kafile yığıldığı zaman nasıl biz sıkıntıya düştüğümüz gibi onlar da sıkıntıya düşerler. Ne yapalım? Bize vazifemizi yapıp tevhidlerimizi okuyalım. Ondan sonra yukarı camiye çıkacağız. Orada da gene tevhidlerimizi okuyacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Mevla Üstadım Hacı Abdullah Babam destur, inşallah yolunu destur, destur. Pirimiz Gavsul Azam Seyyid Sultan Abdülkadir Geylani destur, inşallah ya Resulallah. Şenlah ya Hazreti Allah destur, dahile kadar Sultan Hüdafa. Afdal zikir fa'lem ennehu la ilahe illallah. Ya mevcude illallah, ya mahsude illallah, ya mehbube illallah. Dahile kadar Abdullah babam, Sultan Abdullah, Hizmet Abdullah babam, Hizmet oğlu Sultan Baba. Ya Resulallah, Allah'ın Resulü kemal ya Resulallah, Sahat ya Nebiyallah, Hazreti Resulallah, Nebiyullah, Nebiyullah, Ya Resulallah, Hazreti Allahümme salli ala Muhammed.
Uçurdum bağlarda bülbülü dağa, nasıl unutayım sultanım seni? Yükledim göçümü bir pazartesi, gidiyor sultanım göremem gayrı. Yükledim göçümü bir pazartesi, gidiyor sultanım göremem gayrı.
Nevşehir elinin soldu gülleri, bülbülü de efendimin dilleri. Şah-ı Geylani'ye gider yolları, gidiyorum sultanım göremem gayrı. Şah-ı Geylani'ye gider yolların, gidiyorum sultanım göremem gayrı. Babasız yavrunun işi biter mi? Bozulmuş bağlarda bülbül öter mi? Kopar kuzu iksir yeter mi? Gidiyorum sultanım göremem gayrı. Kopar kuzu iksir yeter mi? Gidiyorum sultanım göremem gayrı.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah Sadıkul Va'dul Emin. İlahi ente maksudu ve rızaike matlubu ya Hazreti Allah. Celle Celaluhu, Celle Şanuhu, Celle Azametuhu. El evveli Allah, el ahiri Allah, el zahiri Allah, el batini Allah. Her dertlere derman Allah. Allah Allah Allah.
Ağladım görmeye geldim, yanımda durmaya geldim.
Tedavi almaya geldim. Seni doktor diye duydum. Tedavi almaya geldim. Yüzümde benleri saydım, acıdım yemeden doydum. Seni sultan diye duydum, ziyaret etmeye geldim. Seni sultan diye duydum, ziyaret etmeye geldim. Senin dağlar açtım, bu nefsin elinden şaştım. Yerimde yara açtım, merhem almaya geldim. Ciğerimde yara açtım, merhem sürmeye geldim.
Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu, Celle Azametuhu. İlahi ente maksud ve rızayke matlubu ya Hazreti Allah. Celle Celaluhu, Celle Şanuhu, Celle Azametuhu. Celle Celaluhu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ca'akum rasulun min enfusikum aziz aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mehmet abi dua et bakalım. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi'llezî gâle fî kitâbihi fe'alem ennehu lâ ilahe illallah. Ve alâ âlihi şâribîne rahîkati hakikatin min cami'in lâ ilahe illallah. Ve etir alâ lisânina bi hikmeti lâ ilahe illallah. Ve şibergi nuri lâ ilahe illallah. Ve ahfazna ya Rabbi min külli şekki ve küfrin ve riya ve mekr makirin ve adavetil muadi ve min nefsi şerri ve şeytani ve deccali ve inayeti ve rıgayeti ve la ilahe illallah Hak Muhammedun Resulullah. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Resulullah Ali.